Ne? Salgın mı var? Tamam, hemen çocuklara haber vermeye gidiyorum. Ne yapacağım? Sen burada biraz kalabilir misin? Tamam, ben de çocuklara gideyim. Ne oldu?
Karnım ağrıyor. Benim de ağrıyor.
Seninki biraz dayanabilir mi? Ama yatak. Neyse, sen de geç. Senin de kalp atışına bakacağım.
Ben burada beklerim.
Sen de geç.
Benim de önemi yok.
İstersen sen de şu boş yere geçebilirsin.
Ama
Sen de istersen şöyle yaslanabilirsin, böyle gidebilirsin. Çocuklar, ben de size haber vermeye gidiyorum. Ne olmuş biliyor musun? Üzgünüm ama.
koronavirüs mü?
Hayır. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Okulda vampir hastalığı var.
Virüs mü?
Vampir hastalığı. Hayır. Bekleyin, ben biliyorum zombi. Siz geçin arkaya çabuk. Arkaya, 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 arkaya. Bacaklarına bakıyorum. Bacaklarında gördüğüm gibi bekle. Kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapatacağım. Ay. Kaç, kaç. Kaç. Hayır. Arkadaşlar, ne yapacağız? Arkadaşlar, vampirlerin gözü çok görmüyor. Ama sessiz olalım. İkra. Hayır.
Nerede o?
Hayır.